Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir rehber bölümüyle karşınızdayız.
Merhabalar.
Ee, Wipe'dan sonra oyunda birkaç değişiklik yapıldı. Patchlerde söylenen, söylenmeyen şeylerle birlikte bir video çekelim dedik. İlki en bilindik şey A T V motor geldi. Hemen bununla giriş yapalım. Bir yandan da gidelim abi. Üstümüzdeki suite'lerde e, görmeyen arkadaşlar varsa ilgi çekici olmuştur onlar için. A T V motor fena değil. E, biraz çok benzin yiyor. Hızı da e, zannediyoruz ki Jeep'le yine ortalama.
Jeep'e yakın.
Aynen.
Jeep'le hemen hemen aynı hızda herhalde.
Hemen hemen aynı hızda. E, polis arabasıyla yarıştırdık bunu da. E, Jeep'le deneme fırsatımız olmadı.
Polis arabası geçti.
Ha, polis arabası geçti tabii. Polis arabasından yavaş. Ama polis arabasının hızına bakılarak hadi be söyleyebiliriz ki yine şeye yakın yani. Jeep'e yakın. Benzini hızlı yiyor. İnşallah devirmezsem. Benzini bayağı hızlı tüketiyor arkadaşlar. Ee, bir tane biofuel şu an mesela normalde yüzde yirmi beş doldurur. Aa, şurada bir tane doldurayım. yüzde yüz olacak. Bir biofuel arkadaşlar normal araçlardan iki kat daha fazla dolduruyor bunu. Öyle bir farkı var. Hızlı gittiğimiz zaman da böyle eğilme efekti falan eklemişler. O da e, güzel olmuş ya aslında. Ama şehirlerde falan e, sürülecek araba değil bu kesinlikle. Çok açık hedefsiniz yani. Hemen sizi biri gördü mü indirebilir. Şimdi askeriye geldik. Askeriye niçin geldik? Bu üstümüzdeki suitler biz buradan düşürdük. Şöyle suit var. Bunun adını da göstereyim. Tan artık şu ikinci kısım nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Özel bir suit, yani kamuflajlı elbise. Bunu sadece üstünüze giyiyorsunuz. Diğer elbiselere olsa da olmasa önemli değil. Buraya giydiğiniz zaman diğer elbiseleri göstermiyor zaten. Kasketi falan hepsini kapatıyor. Gayet güzel bir kamuflaj. Şimdi sizinle birlikte bir tane de burada düşürmeye çalışacağız. Bakalım düşecek mi? Yani burada e, şu taktiği de vereyim. Şimdi bu, bunları aradınız ve düşmedi. Orada da yok mu Özcan?
Yok.
Buradaki çelik yelekleri abi ne varsa burada yere atıyorsunuz. Hepsini. Kesinlikle bütün her şeyi dropluyorsunuz böyle. Eğer bu suite'den istiyorsanız. Ne varsa.
Ki yeni eşyalar tekrardan spamlansın diye.
Şimdi e, buradaki bombaları da alalım bu arada.
Bu
Ve yerden bir şey aldığınızda bir çıtırt diye bir ses geliyor.
o da güzel, evet. Eskiden böyle bir efekt yoktu.
Evet, yeni eklemişler.
Şimdi bir oraya bakabilirsiniz. Bir de ikinci bir dolap daha var. Yani benim bildiklerim bunlar arkadaşlar. Bizim keşfettiklerimiz. Siz başka şeyler bulursanız bunları videoda paylaşın altına yorum olarak. Burada da çıkmamış. Şimdi bunları yere atıyorsunuz. Daha sonradan yerini de göstereyim. Yani biraz totem oldu ama şu ilerideki kuleyi görüyorsunuz. Biz o kulenin oraya gidip beş dakika altı dakika bekledik. Bu şekilde siz de bekleyebilirsiniz. Tekrar yeniden spawn oluyor her şey. Yani çelik yelekler, yerdekiler kaybolmadan dolaplarda yeniden spawn oluyor. Bu şekilde birkaç defa deneyerek bizim suitlerimizden düşürebilirsiniz. Bunlardan kendinize edinebilirsiniz yani. Şimdi, e, bu arada şeyden bahsedelim. Hatta Özcan bahsetsin, ben süreyim. Kasklardan falan onların hasarları şeyi değişti.
Abi bu zırhları ve kaskların e, durability aldığı zararları biraz yükseltmişler. Yani tam tersi söyledim ama daha az zarar görüyor ve sizi koruyor.
M D zararı diyelim. Ya eskiden mesela <laughs> yok yok yine aynı.
Bayağı bir karışık anlatmış <laughs> oldum.
Ya şöyle şimdi arkadaşlar, eskiden bu çelik yelekler ve kasklar mermilere çok etki etmiyordu. Bugün biz bayağı da bir çatıştık. Ama ciddi manada koruyor. Sniper iki üç mermiye kadar dayanabiliyor yani adamlar. Bu da tamamıyla üzerimizdeki çelik yelekler, kasklar falan. Zaten bazı sitelerde bunların, e, patch detaylarının Türkçeleri var. Oradan da okuyabilirsiniz. Yani şu
Bu bildiğimiz kadarıyla normal motorcu kaskları yüzde elli koruyor sizi. Kafanızı, yani yüzünüzü ve kafanızı. Diğer gördüğünüz mavi kasklar, taktikal helmet olanlar, onlar yüzde doksan beş koruyor.
aynen öyle.
Biz bayağı da bugün şahit olduk. iki üç mermi geldikten sonra bu kasklar da patlıyor, parçalanıyor.
Yani tabii tabii. Kasklar parçalanıyor. Bir de şöyle bir şey var. Yani hasarı ciddi manada emiyorlar. üç dört mermide pompalıyla ölmeyen adam gördüm bugün. Hani biraz benim de ıskalamam vardır o işin içinde ama bakın gördüğünüz gibi
Hep pomp, aynen. Sniper da o hakeza öyle. Sniper da öyle.
bu arada yokuş, aynen aynen yokuş yukarı da bu arada gördüğünüz gibi bayağı yavaş çıkıyor.
Kafasına vurduğunuz zaman o da tek yemiyor.
Yani noslamam gerekiyor yoksa çıkmaz. Şimdi oyuna e,
Pompalının da sözünü kesiyorum. Pompalının da mesafesini biraz düşürmüşler. O da iyi olmuş. Uzağa kadar biraz vurabiliyordu o. Onu düşürmüşler. Çok dibine girmeniz lazım arkadaşlar. Etki etmesi için.
aynen bayağı ya-, yakın mesafeden çıktı.
Yani bildiğiniz tam pompalı olmuş.
Evet, ha-, hastaneye de geldik bu arada. Oyuna yeni bir bölge eklendi. Ayrıca yeni zombi eklendi. Az önce öldürdüm. Bu arada bunun ayağında, e, sneakers var.
<laughs> Bayağı bir zombi.
Bunu oyundakiler bilir. Hızlı koşmaya yarayan ayakkabı var. Şöyle göstereyim. Ama <laughs> bu zombilerin ayakkabılarını aldırıp sakın öldürmeyin. Çok denedim. Hiç düşmüyor. Şimdi nereden girelim? En soldan gidelim abi. Burada adam da oluyor. En soldan gidelim, girelim.
Ee, ha, e, bu arada şunu da göstereyim de hastaneye hiç girmeden. Şimdi oyuna yeni bir şey eklemişler. Ee, Clavisk Note diye bir şey var. Burada yazana göre işte e, bir zombinin beynini alıyorsunuz. Bunu belki merak edenler de vardır. Zombiye vurduğunuz zaman ölen bir zombiye bu düşüyor. Daha sonradan diyor ki işte bu karışmış kan gibi bir şey diyor. Bunu tam çözemedim. Çözen varsa söyleyebilir. Yani şunu mu demek istiyor? Bunu mu demek istiyor? Ayrıca şöyle Vial of Reducer diye bir şey var. Ee, bununla da boş şırıngayı bir araya getirince size bu Hyperion'dan üretiyor. Eskiden bunun şeyi yoktu. E, craft'ı yoktu. Craft'ını da eklemişler. Bu da güzel oldu. Yani kendinize, biz mesela yapıyorduk Özcan'da. Kendimize zombi virüsünü enjekte edip P V P'ye çıkabilirsiniz.
Evet.
Zombiler size dokunmaz. yüzde otuz olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. yüzde otuz veya da yüzde elli.
yüzde otuz ya da yüzde otuz beş. Hop, silah sesi geliyor.
Oo, bu arada bize mi sıktı?
Sana vurdular.
Bana vurmadı da. Galiba orası bayağı bir karışık. <laughs> Ya rehber bölümde ne işi var P V P'nin arkadaş? Şimdi hastanenin içini göstermek istiyorum ama yani her sunucuda bu hastane herkesin, e, meraklı olduğu bir yer.
Herkes merak ediyor, gelmek istiyor.
Gelmek istiyor. İçeride ne var? Onları sayayım ölmezsem. <laughs> E, First Aid Kit, ilaç malzemeleri takdir edersiniz zaten hastane abi ne çıkabilir? Bu tarz her şey çıkıyor. Bunun haricinde bir de işte şu Hyperion meselesi var. O güzel. Bir de, e, şu nottaki şeyden biz yapamadık. Bunu yapabilen varsa yani, e, tam Türkçe'ye tercüme ederseniz belki daha iyi bilenler vardır. Crafting şuradan Discovery'den göstereyim. Mesela beyni koyabiliyoruz. Yanına işte bunu koyabiliyoruz. Vial of Reducer'ı koyabiliyoruz. Bir şey daha istiyor. Bu ne istiyor bilmiyorum. E, internette Hyperion demişler ama Hyperion de bende yok. Olmadığı için buraya koyamadım. Onunla bir tarif üretiliyormuş. O ürettiğiniz tariften de on tane üretip, e, hastanede sandıklar var. O sandıklara koyuyorsunuz. Eğer içeri girebilirsek. Çok kötü bir ana denk geldi bu P V P ya.
Abi bu adrenalin veren bir şey diyordun. Onu da tarif edersen.
Tabi tabi onu da söyleyeyim. E, şöyle bir şırınga var arkadaşlar. Buna benziyor. E, Adrenalin Shot isimli. Ondan düşürmeye çalıştık. Düşüremedik maalesef. Bu arada adam var.
Abi çatıda adam var sol köşede.
Ben de <laughs> onu diyordum.
Lafını kestim.
Ee, şöyle hiç gözükmememiz lazım. Şu hareket ettiğimde görmez inşallah.
İki kişi oldular. Üç kişi oldular.
Üç kişiler. Çok güzel.
Sen devam et abi söylediğin şeye de.
<laughs> Anlatmaya. Şimdi bu adrenalin shot da arkadaşlar, ee, st-, şey, e, nasıl diyeyim, tired olduğunuz zaman hani hızlı koşarsınız ya, bu hızlı koşmayı kısa süreliğine size veriyor. Sanki well rested olmuş gibi yani böyle hızlı koşmayı. O hızlı koşmayı bitirdikten sonra da bir yorgunluk oluyor. Stamina'da bir düşüş oluyor.
Devam abi. Ve, e, bir şey daha var. Şunu da söyleyeyim. Özcan bu arada orayı kontrol etsin. Oyuna bir item daha eklendi. Bu da Locker Key diye bir şey. Biz bunları denemedik. Sırf yayında deneyelim diye. Hastane içinde dolaplar var. Ee, hastanenin merkezinde dolaplar kilitli, bu anahtarı kullanarak açıyoruz.
Dolaplarda kilitli.
İçinden ne çıkıyor hiç bilmiyoruz. Size onu gösterebilmek için biz aslında anahtarları tuttuk. Bu anahtarlar nerede çıkıyor? Vallahi, e, Özcan bunu mağara tarafındaki yerde buldu ama galiba yaygın bir şey.
Mağara tarafında iki tane hangar var. Mağaraya girmeden.
Öyle çok, aynen öyle çok nadir bir şey değil galiba.
Çekmecelerin içinden çıktı.
Yani çok nadir olduğunu zannetmiyorum. Gidelim mi? Şuradan basalım mı?
Vallahi girelim içeri ya.
Girelim ya. Arkadaşlar rehber bölüm diye yemin ediyorum av sezonu çekiyoruz şu an ya. Adamlar bir de peşledi bizi herhalde. Bunlar şey olabilir mi ya? Bak dağı kesiyorlardı. Şimdi yayından önce arkadaşlar buradaki elemanları temizlemeye çalışıyorduk.
Vurduklarımız mı?
Ee, adamların bayağı bir yani loot yaptıkları arabadan ettik. Hani ciddi onları e, tabii base'in içinde vurduk.
Hani base'in içine vurduk. Yukarıdan açıktı orası.
Base'in içindeki arabalarını patlattık.
Muhammed sağ olsun bomba attı.
Aynen el bombasıyla A T V'sini ve e, aracını patlattık. Bayağı bir sıkıntı oldu herhalde. F P S inanılmaz düşüyor burada. Hastanenin içi de gayet güzel. Yani tasarım ben bu kadar beklemiyordum. Bu arada dolaplar açılmış, o yüzden şey pompalıyı çekiyorum ben abi.
Aynen.
Şimdi ben hastane için çok gezmeyeceğim.
O kasalar neredeydi abi? Ona bir bakalım da.
Aynen hemen ona gitmek istiyorum ben de. Ben, ben, ben de onu arıyorum şu an.
Buralarda bir yerde olacaktı ama.
<laughs> Üst kata çıkalım da. Üst katta bir yerdeydi bunlar ya. Merdivenler nerede? Burada.
Yok, ben buralarda da gördüm de.
Ya ben de gördüm de hangisi hangisi bilmiyorum. Yani şimdi her katta birkaç tane var. Mut evet, sesini duydum ben de.
Aa, motor geldi.
Evet, bunlar hangi numara? Bunlar yüz yirmi iki. yüz yirmi iki bizim işimize yarıyor mu? Yarıyormuş. Bir koşma sesi duydum ama. Açtım.
Benim o benim.
Evet, hiç görmediğim bir şey çıktı. Tişört çıktı.
Başka bir tane bulalım.
First aid kit çıktı. Bir tane daha var. Bir tanesi üst katta herhalde. O A T V bizim bıraktığımız A T V miydi acaba?
Yok, ben onun malzemelerini aldım.
Öyle mi?
Artık bilmiyorum, rastgele bulabilmişler mi?
Merdivenler burada diyor da, ha şurası. Ya bu zombiler burada çok ciddi sorun. Allah, burada sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık.
Hoppa.
Diğer tarafı, diğer tarafı. Burada sıkışıp kalacağız yoksa. Şimdi beş yüz doksan da en üst kattaydı herhalde. Bir tane ameliyat şapkası ve tişörtü çıkmış.
Hastanenin içinden geliyor ses sanki ama.
Yok ya.
Ben duydum, yakındaydı.
Alt, hemen altımızda geziyorlar işte.
Yani aynen. Aha şurada da merdiven var.
Bir kapışma oldu. Gel abi. Hoppa.
Neyse bunun yanlarından geçiliyor, gel. Hadi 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 git, yürü yürü. Yürü aslan parçası. Aa, yapıştırdı bir tane. Çok kötü oldu bu.
Abi adam gördüm en alt katta. Sen geçtin de ben geçemedim. O da üst katlara çıkıyor, haberin olsun aynen.
Bana doğru geliyor. Onun sesi kulağımdaydı. Onu indirdim. Bir tanesi indi. Bana doğru koşuyordu.
Yok, diğer taraftan geliyor o da. Abi çok sıkıştım burada.
Ben seni bulayım bir. Merdivenlerin orada mısın?
Çok zombi var. Merdivenlerdeyim de. Heh, bak gördüm seni.
Ben de. Gördün mü beni? Gel gel gel.
Aha.
Şimdi güvenli bir yere gidelim. Adam şurada öldü.
Aa, tam tersten de geliyordu.
O ödümü kopardım. Bir an seni adam zannettim.
Aynen o tarafa doğru gidelim gel. Kamuflajlı mı vurdu?
Yok, kamuflajlı değildi.
Aa, kamuflajlı değil benim gördüğüm. Gel, ne tarafa gidiyoruz?
Ben de bilmiyorum. Şöyle bir gidelim de. Heh. Şurada bir duralım. Bir nefeslenelim. Etrafı bir kolaçan ediversen. Bunlar nereden basacak belli olmaz. Bir de av sezonu mu çekiyoruz? Rehber girişimli av sezonu. Özcan köşelere pus abi. Rehberi boş ver. <laughs> Şu an adamları vurmamız lazım.
Nereye pusabiliriz?
Ya şu an açıklık. Sen bak şu karşıma geç. Karşıma. Neredesin? Bak karşı tarafa. Tam şu karşıma geç.
Neredesin?
Bak buradayım.
Heh.
Şu tam karşıma geç sen. Geç abi oraya.
Neresi buranın? Ha, burası. Zombi geldi sana.
Biliyorum sen hiç kıpırdama abi.
Aa, bende vuracak bir şey yok.
Pompalı.
Silahla sıkayım mı?
Zombi sana mı geliyor?
Aha.
Geç geç sen yerine geç, sen yerine geç. Sıkıyorlar bak bak bak. Ben şimdi ona gitmeye çalışacağım.
Kime?
Buralardalar, bizi arıyorlar. Onların bir elemanını vurduk. Bunlar ekip herhalde. İki kişi, iki kişi galiba şeyde. Diğer tarafta. Neyse kal şurada.
Buraya pussak olur aslında.
Aynen kal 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 kal. Kal burada abi.
Diğer giriş de var da gel.
Abi ben bu buradan yok, başka girişi yok.
Burası daha iyi.
Başka girişi yok. Ben burada pusayım. Sen biraz daha yakına gel. Ha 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 ha. Orada pus.
Emin misin? Oradan yokmuş mu?
Yok yok yok, başka giriş yok. En temiz bulabildiğimiz pusma yeri burası.
Benim burası sakat, şurada durayım abi de.
Flare atmışlar, inanılmaz ses yapıyor. Yani arkadaşlar rehber bölümünün içi P V P ile doldu ama biz her, her tarafı yayınlamayız artık. Şu da bana geliyor. Yine sıktı.
Sıkayım mı o zombiye? Ah, maçet varmış elinde.
Yok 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 yok.
Tam bana lazım.
Ee, şimdi ne diyordum? En son malzemeleri söyledik. Yenilikleri söyledik. Yani böyle bu hastanede e,
Bu şeyden bahsedebilirsin bir de. Yeni gelen item skin muhabbeti var ya.
işte onu, onu söyledim. Ya bu hastanede de birkaç skin geldi bu arada. İşte ayakkabısı, pantolonu, tişörtü ve işte şu bandajı var. Ağza takılan. Onlardan falan siz de takabilirsiniz. Arkamdan markamdan spawn olur.
Yeni sandık geldi oyuna.
Yeni sandık geldi. Biz düşüremedik ama düşürebilirseniz siz satabilirsiniz. Şu an iyi para ediyor. Gerçi fiyatı yüksek, satabilirsiniz veya açarsınız artık içindeki malzemelerin e, rare item düşürürseniz eğer şöyle mor ya da bundan daha iyisi de var herhalde.
Fiyatı yüksek.
Ultra rare diye bir şey daha var galiba. Bir bakayım şuna. Bir de item değiştirme olayı geldi. Onu da göstereyim de son olarak. Böyle itemlerinizi buradan atıyorsunuz. Siz seçiyorsunuz. İşte kaç tanesi. Arkadaşlar biraz hızlı anlatıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Adamlar hepsi arka arkaya geldi.
Abi hepsi arka arkaya geliyor.
Adamlar da burada. Ben bunları tabii şey yapmayacağım da aynı elbiselerden düşürdüğünüz zaman böyle basıyorsunuz. Bir üst seviyeden veriyor.
Abi bir kişi geçiyor kapıdan.
Evet, geçti gitti.
Geçti gitti.
Bir de Exchange'e bastıktan sonra e, şey takılı kalıyor mouse. Hemen bir E S C basmanızı tavsiye ederim. Mesela şöyle her itemde olmuyor Exchange bu arada. Lan bir açamadım. Heh. Şuna geliyorsunuz mesela, buradan açıyorsunuz. Daha sonradan kapattığınız zaman, şunu da kapatayım, mouse ekranda kalıyor. Onu da E S C basarak kapatabilirsiniz. Yani böyle arkadaşlar, e, bu bölümde de av sezon çekmediğimiz için burada bitirelim bölümü. İnşallah sizleri sıkmamışızdır. Olmadık aksiyona dahil olduk. Burayı temizlemiştik tamamen ama tekrar başımıza üşüştüler yani. Ee, eksik olan yerler varsa yorum olarak bırakın. Yanlış söylediğimiz şeyler varsa yine yorum olarak bırakın. En azından videonun altına yazı eklerim. O şekilde düzeltirim ben onları.
Evet.
Ee, veyahut da ekleyeceğiniz şeyler varsa yine yorum olarak bırakırsanız yaparız. Daha sonradan bu tarif işini ben çözersem onun için ayrı bir video ve resimde yayınlarım zaten. Hem forumda hem de YouTube kanalımızda vesaire bunları paylaşırım. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşçakalın.